Sen kaç para verdin? Burası altı bin dört yüz altmış bir lira.
Meram Belediyesi'nde Cumhuriyet tarihinin en geniş kapsamlı vergi affı kanunundan yararlanmak isteyen ve emlak vergisi birinci taksit ödemelerini gerçekleştirecek vatandaşların yoğunluğu yaşanıyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiden önce doğan vergi ve prim borçlarıyla başvuru tarihine kadar tebliğ edilen idari para cezalarını yapılandıracak vatandaşlar Meram Belediyesi'ne yoğun bir başvuru gerçekleştiriyor. Veznelerin hafta içinde işlem yapamayanlar için yirmi yedi Mayıs Cumartesi günü saat dokuz ila on yedi arasında açık olacağı belirtildi. Meram Belediyesi'nden yapılan açıklamada yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi, ilan reklam vergisi, eğlence vergisi ile para cezaları, ücret ve pay alacakları, ecri misil ödemeleri, kira ödemeleri, harçlar ve ihtilaflı borçlarını yeniden yapılandırarak peşin veya taksitle ödeme imkanı sağladığı duyuruldu. Emlak vergisi birinci taksit ödemelerinin son gününün otuz bir Mayıs Çarşamba günü olduğu hatırlatılan açıklamada ayrıca vatandaşların ödemelerini ve yapılandırma işlemlerini meram nokta bel nokta tr adresinden de yapabilecekleri vurgulandı.